Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Temple Run oynuyoruz. Ama değişik olan bazı şeyler var. Bu Temple Run videosunda arkadaşlar göstereceğim yani bu değişiklikleri. Neler değişik? Mehmet de yanında şu an yani. Mehmet sen söyle değişik olanları.
Canavarlar 8 tane olmuş. Yollar değişmiş. Sonra ne diyeyim? Bayağı değişmiş.
Başka yok yani. Başka yok yani. Tam yarın iki. Yanımda da Oyun TV R ve Oyun TV F'den Enes var yanımda.
F'den.
Başka Enes bu bizim Enes değil.
Evet arkadaşlar, ben Gazi arkadaşımla birlikte aynı binada oturuyoruz ve onun videolarını desteklemek için buradayım.
Gaming.
<laughs> Ve yanında kedisi de var.
<laughs> Bu kadar yani. <laughs> Bakın kediden ses çıkarma ya.
Şu anda miyavlıyor. <laughs> Ya.
Video geliyor. Böyle işte. Yani şimdi videomuza başlayalım. Oynayalım. Bu arada Oyun TV R ve Oyun TV F'ye de uğramayı unutmayın. Oyun TV F'ye uğramasanız da olur ama Oyun TV R'ye uğrayın.
Evet. Arkadaşlar bugün Gazi'de abone olmayı unutmazsanız sevinirim. O benim çok iyi arkadaşım.
Ve like atın, like. Evet, bize like atın.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Çünkü arkadaşımı çok seviyorum. O yüzden ona abone olun.
<laughs> Esin böyle konuşmalar oluyor bazen. Oyun TV R'de de 31 video 8 abone var. Bizden daha düşükler yani şu an 7 video var 3 abone olduğuna göre bizim 21 videomuz olsa 9 abonemiz olacak.
Gazi sen galiba bizden daha öndesin abone olarak.
Benim 3 ama az videom var yani. Sizin çok daha çok Aynen öyle kanki.
Az, çok videon olsan yani sen bizden yüksek olursun.
Yani ben şu an sizden daha geç miyim? Hayır ama yani video var.
Geç. Yani sen erken başladın ya.
Ben geç başladım, erken başladım.
Geç işte geç başladın, o yüzden sen şimdi bayağı çeksen yani bizden çok olursun.
Yani bizim arkamda izleyicilerim var yani.
Sanki eski sürümü daha iyi ya.
Arkadaşlar bence bilmiyorum ben. Enes kapıyı kapatır mısın? Mehmet gülme gülme. Buradan ha, <laughs> arkadaşlar bu Enes'i ben büyük Enes diyorum.
Gazi
Diğerine hani bizde Survival çeken küçük Enes diyorum. Niye küçük hani büyük?
yani şey çünkü
Farklı anlamlardan ama yani küçük Enes'in yaşı küçük yani bizle çekeni. Bunun büyük yaşı. Yaş farkında öyle diyoruz.
evet, yani
Enes 10 yaşında, bu 12 yaş.
Evet, buradan video seyrediyorsan sana da merhaba. Ses video çekmeyin zevki de bir başka.
Gazi, şimdi Minecraft'ta biz kaç tane video çekmeye başlayacağız?
Aa. Arkadaşlar, diğer videolarımızda Enes de olur. Bu Oyun TV'den. Belki Oyun TV'nin sahibi Burak, yani Burak'la konuşup da video çekebiliriz. Hunger Games falan. <coughs> Tabii mobilden, Minecraft'tan de çekebiliriz. Değil mi Enes?
Evet yani.
Oyun TV F'deki sahibi Efe, ben Efe'yle pek yakın değilim.
Oyun TV
Onunla video çekmem gibi geliyor bana. Belki online kafa topu falan çekebilir. Zaten online kafa topunu ben pek sevmedim açıkçası. Bu neymiş arkadaşlar? Burada bize bir şeyler diyor. Hızımızı, aa arkadaşlar. Bakın, hızımızı geliştirebiliyoruz. Enes Bey, hızımızı geliştirebiliyoruz.
Evet, Gazi, bu eski sezonda da vardı.
Yoktu. Yoktu vallahi.
Ha bakayım. Aynen yoktu bunda.
Hızını geliştirebiliyor.
Şu yoktu.
Ha, bu mu?
Şunlar yoktu da. Aynen o.
Vardı.
O bir de şu yoktu. Hayır, şu yoktu şu. Şu sadece yoktu.
Mega Boost Ahead 2500 M yazıyor. Ben neyimi geliştireceğim arkadaşlar? Hiçbir şey mi? Paramız kadar. Şunlardan satın alabilirim.
Çaldım.
Ha, sen aç bakalım. Arkadaşlar, bu da böyleydi. Bu videomuzu da burada bitirelim bence. Güle güle diyelim Enes. Bitirelim burada.
Evet.
Güle güle.
Güle güle. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Hepinize bay bay. Hepinize görüşürüz. Abone olmayı unutmayın ve like atın. Hepinize bay bay.